E, törenler hakikaten çok özeldir. Yani bu birlik beraberliğin sembolüdür. Yani bu durumda ne siyasilerin bir küslüğe asla yeri yoktur. Burada daha çok bütünleşik birlik beraberlik çağrısı yapılmalıdır. Siyasi partilerden biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde bir Cumhuriyet Halk Partisi balosu düzenlemişti. Ancak baloya katılmayan isimler oldu. Bunlardan bir tanesi de Seferihisar Belediye Başkanı İsmail Yetişkin. Delege kurultay seçimi oldu. O kurultay delege yönetiminde İsmail Yetişkin'in yer almamasının bir nevi tepki olduğu söyleniliyor bu sebepten dolayı. Aralarda bir küslük mü var? İlçe başkanıyla ilgili hala sorular gündemde. Hatırlarsınız geçtiğimiz günlerde Seferihisar Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Rahmet Ezel Çınar yayınımıza konuk olmuştu ve kendisine de bu soruyu sormuştuk. Belediye Başkanı İsmail Yetişkin'le aranızda herhangi bir şey var mı, küs müsünüz diye.
Husumet yaratacağı, bir gerginlik yaratacağı, bir kırgınlık oluşturacağı konusu hiçbir problemimiz yok.
Hı hı. Şu an aranız nasıl? Evet.
Asla kabul etmiyorum zaten. Bunun bir şeyi yok yani. Benim nazarımda bir anlamı yok.
Hı hı. Herhangi bir böyle bir şey yok. Seferihisar ilçe içerisinde bir dedikodu dolaşıyor ama böyle bir şeye asla yer yok demişlerdi ama Seferihisar Belediye Başkanı İsmail Yetişkin'in baloya katılmaması da tabii ki o konuşmaları yeniden gündeme getirdi. Peki İsmail Yetişkin neden küstü ya da darıldı? Bunun sebepleri neydi? Parti içerisinde bir gerginlik mi var soruları gündeme getirdi. Seçime daha henüz iki yıl var. Bunun ayak sesleri şimdiden ilçede çok ciddi anlamda yükselmeye başladı. İlçede ciddi anlamda bir böyle bir aday yarışına girildi. İşte şu anki delege seçimlerinde verilen listedeki isimler, temayüldeki listeler gelecekteki belediye başkanının adaylığını belirleyecek olması ilçedeki içerisinde biraz daha suların daha çok kaynamasına sebep oldu. Oysa ki bize ilçe başkanı açıklamasında dediği şey şuydu. Biz tamamen Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşımak için böyle bir şey yaptık. Tabii ki ben İsmail Yetişkin ve kendimle ikimizin adını vermiştim. Ama genel merkezin takdiri bizi burada uygun gördüler ve onun yerine de Tunç Soyer'i yazdılar. Bu da bir vefa örneği diyebiliriz demişti. Ancak İsmail Yetişkin ise zannediyorum durumu öyle kabullenmiyor ve olabildiğince de yani bir kırgınlığı söz konusu. Tepkilerini de zaten sosyal medya paylaşımlarından da görmek mümkün. Bazılarını e, fotoğraflarda da zaten uzaktan çekiyorlar, birbirlerini koymuyorlar ya da fotoğrafları kesiyorlar efendim. Ee, böyle bir durum çok erken mi? Böyle bir şey doğru mu? Tabii ki tartışılır. Siyasetin rengi, cinsi gerçekten çok farklı. Ne olursa olsun insanların bakış açısı çok daha değişik olabiliyor. Şimdi ilçe başkanı açıklaması, belediye başkanı İsmail Yetişkin de haklı sebepleri mutlaka vardır ama Yani bu olayı biraz daha böyle bir e, nerede bekleseniz de tartışmayı bir kenara son verip şöyle bir halkın sorunlarına, ilçenin menfaatine, yapılacak olan çalışmalara mı yönelseniz acaba diyorum ben de. Yani burada her şey çok güzelmiş gibi göstermek ne kadar doğru? Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde bunun üzerine hemen bir belediye başkanı ulusal bazı bir takım kanallarda bir açıklama yaptı. İlçede tekrar aday olacağını, yapılan çalışmaların çok titizlikle yürütüldüğünü söyledi. Hatta bir takım basın mensupları da bununla ilgili bir sokak röportajı yaptılar. Her şey çok güzel, mükemmel gidiyor şeklinde. Şimdi buradaki e, tabii ki çok takdir eden, seven de var ama bir yandan hizmet bekleyen de var. Daha objektif tutmak lazım. Biz de yerel basın olarak aslında bu objektifliği vermeye çalışıyoruz. Biz kimsenin tarafı değiliz. Tamamen halkın sesi olarak geçiyoruz. Bir sorun varsa da bize de açıklama yapabilirsiniz. Ya da işte bu kamuoyunu netleştirmek adına hiçbir şey yokmuş gibi davranamazsınız <laughs> bence. Yani çöpler diyorsunuz, çöp dökerken aracınızı yakalıyoruz. İşte temiz diyorsunuz, etraf yani kamuoyu serbest bir şekilde durum ortada. Onun haricinde park diyorsunuz, parklar gerçekten kullanılır değil. Yani yollar gerçekten bozuk ve kötü. Yani bizim burada yanlış haber yapıyoruz, algı mı yönetiyoruz? Biz de kendimizi sorgulamaya başladık. Yanlışımız varsa düzeltin tabii ki de ama yani biz de bunları tabii ki bir sorgusala geçiyoruz. Yani kişisel siyasi hesaplaşmalarınızı artık bir kenara bırakın da gerçekten ilçenin sorunlarına mı yönelseniz artık diyorum ben de. Çünkü iki yıl var. Ee, süreç çok değişir. Ne diyorlar? Su akar yolunu bulur. Her şey yoluna girer ama ilçenin sorunlarına da biraz da olsa böyle bir kulak e, dinlemeniz, sorunlarını biraz daha dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum ben de. Ya da küskün kırgınlığının dışında hani hizmet bekliyor, neler oluyor diye. Tabii biliyorsunuz belediyede uzun bir süredir müfettiş dolaşıyordu. Müfettiş de yani tabii ki konunun dışında biri ama e, dosyaları veriyorlar. İşte bir takım sıkıntılar var. Şurada ilgili biz konuşamıyoruz, yüz göz olmayalım deyip dosyayı müfettişin eline veriyorlar. Müfettiş de o esnada o kişiye ceza işlem yapıyor ya da işte kira artışını yükseltiyor. Tutanak tutuluyor vesaire vesaire. Şimdi bu herkes her şeyi biliyor. Kimse kimseden de bir şey saklamaz. Ancak şöyle de bir durum var. Seferihisar ilçesinde işte rayiç bedel uygulamalarında bir kira bedellerinde bir artış gerçekleşti. Kimisine göre çok yüksek bir artış verirken kimi tarafında da e, büyük metrekarede olan işletmelerin çok ucuz kiraya kaldıkları da söyleniliyor. Bunun araştırması kime göre neye göre yapılıyor? Hadi gelelim bir de Seferihisar Sığacık'taki Akkum sahiline. Akkum'da biliyorsunuz büyük bir tatil köyü var. Biz daha önceki yayınlarda da hatta Sokağın Nabzı Mehmet Şenel'in programında da dile getirdik. İskelesini gündeme getirdik, yolunu gündeme getirdik vesaire ama nedense pek bir yol kat edememiştik. Ee, orasının kadastrol bir yolu vardı ve o yol o şekilde kapatılamazdı. Otel orayı tantanla kapatmıştı. Nedense Bir anda müfettiş bunun yol olduğunu öğreniyor ve tantanı tamamen kaldırıyor. Yani kaldırılma sebebi gerçekten bu mu? Yoksa başka bir tartışmanın sonucunda ona bir ceza faturası mı? O da tartışılır. Yani zaten bunlar olması gereken şeyler. Son dakika ya da işte bir müfettiş mi yönetiyor Seferihisar Belediyesi'ni? Buradaki gerçek olan şey olarak yani siz seçilmiş bir belediye başkanısınız ve yönetimsiniz. Aldığınız kararlarda neden halkın karşısına dimdik duramıyorsunuz da birilerini araya göstererekten durumu izah etmeye çalışıyorsunuz? Biz de bunu sorguluyoruz haliyle. Şimdi altı buçuk yıl geçmiş diyoruz mesela belediye başkanlık. Başkanımız da bu konuyu gündeme getiriyor. Altı buçuk yıl içerisinde neler değişti? İnsanlar bunu sormak istiyor. Evet, altı buçuk yılda Seferihisar nasıl bir yol kat etti? Neler geldi, neler değişti? Bunu da tabii biz de sormak istiyoruz efendim. Bugün günlerden otuz Ekim. iki bin yirmi yılını hatırlarsanız bundan beş yıl öncesinde biliyorsunuz Seferihisar'da çok büyük bir deprem yaşadık. Ve merkezüstü Seferihisar olmak üzere İzmir'de de çok ciddi kayıplar oldu. Toplam yüz on yedi kişi hayatını kaybetti. Enkazda kalan vatandaşlarımız oldu. Seferihisar'da en çok tsunami'den etkilendi ve bir kişi suda boğularak hayatını kaybetmişti. Allah'tan rahmet diliyoruz tekrar. Acılarını ne kadar dindi, vefat edenler geride bıraktıklarıyla nasıl mücadeleler veriyor? Hala ilk günkü gibi bizlerin de acıları çok taze efendim. Bu süreç içerisinde Allah bir daha yaşatmasın diyoruz. Tabii ki önlemlerimiz sıklıkla alınmalı diyoruz. Yapmak için Seferihisar Belediyesi bazı etkinlikler yapmaya çalışıyor ama tabii bunlar yeterli mi? Toplanma merkezlerimiz yeterince e, belli mi? Muhtarlara bu konuda görev ve iş düşüyor. E, ne kadar sorumluluklarını yerine getiriyorlar? Bunları da bilmek istiyoruz efendim. Yani zaten ekonomik bu buhrandan geçiyor. Verilen hizmetler bari mutlu etsin diyor. Yani sokağım süpürülsün, çöplerim toplansın, bir parkım olsun. Yani bir güler yüzle karşılanılsın, bir disiplin olsun, liyakat olsun istiyorlar. Tabii bunları da göremeyip de kafada soru işaretleri olunca da insanlar ister istemez sorguluyor efendim. Yine bir müfettiş bu arada e, aldığımız bilgilere göre Sığacık sahilinde bulunan iki büyük ve eskiden kalan restoranların artık tahliyesi gerçekleşeceğini öğrendik. Tabii bunlarla ilgili yasal süreç ne aşamada? Biz de ilerleyen günlerde aydınlatarak sizleri de bilgilendirmiş olacağız. Süresi biten, sözleşmesi yenilenmeyen ve bu konuda artık e, uzun yıllardır tutulan işletmelerin artık tahliyesi olacağı söylendi. Bunları da kamuoyuna sizlere iletelim. Siyaset kimin için yapılıyor, halk için mi yoksa kişisel kırgınlıklar için mi diye size bugünkü sorum bu olsun sevgili izleyiciler. Siz de bunların altına mesajlar yazarak yorumlarda belirtebilirsiniz.
Ee, ve kapanış cümlesi olarak sizlere şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz geçen hafta ben Karayolları Bölge Müdürümüzle bir ziyarette bulunmuştum. Burada da tabii ki halkın da bize geri bildirimli oldu. Çok fazla mesajlarımız oldu. Tabii ki bunlara ilgilenen muhtarlarımız ve belediyemiz bu konuda takip ediyordur muhakkak ama ha bizler de görev ve sorumluluk olarak bilir kişiyle direkt bir görüşelim, bir röportaj yapalım istedik. Ve aldığımız bilgiler neticesinde birincisini söyleyeyim. Cumhurbaşkanlığının talimatı dolayısıyla artık doksan kilometre hız sınırı giden yerlerde bir anda elli kilometre levhaları görünüyordu. Artık o sistem tamamen kalkacak. Yaya geçitleri de tamamen e, trafikte yüz on kilometre hız sınırı gerçekleşecek denildi. Bizim de bir talebimiz oldu. Okullar bölgesi biliyorsunuz yatılı bölgede. Oraya geçtikten sonra da Endüstri Meslek Lisesi var. Karşıdan karşıya geçişte çocuklar oldukça zorluk çekiyor. Bunu birkaç kere de habere dile getirmiştik. Orası için bir üst geçit talep ettik. Ve hakikaten o yol cidden ihtiyaçtı. Çocuklarımızın karşıdan geçtiğine çok şahit olduk. Merdiven olarak da daha düz mantık bir merdiven yapılsın dedik. Ancak engelli rampası olarak kullanılacağı için biz bunu yaparız ancak belediyeler asansörü yapabilir dediler. Dolayısıyla bunu da belediye umarım şayet ki üst geçit olursa asansörü de belediye gerçekleştirmiş oluyor. Bunu da tekrar teyit etmiş olduk. İkincisi efendim, e, okulun tekrar yine bir sorunu vardı. Yatılı bölgenin içerisinden Endüstri Meslek Lisesi'ne giden bir yol vardı. O yolda e, yatılı bölge girişi kapatmıştı. Dolayısıyla onlar da arka taraftan dolaşarak geçiyorlardı. Oldukça biraz sıkıntılı bir süreçti. O yol güzergahı yatılı bölgenin hemen yanında bulunan yol açıldı. Seferihisar Kaymakamımız da sağ olsun bu konuda çok destek oldu. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Şimdi artık o yol tekrar açıldı ve oradaki bozuk yollar da onarıldı. Asfaltlama mıcırla beraber daha düzenli bir hale geldi. Haberlerimiz neticesinde böyle güzel sonuçlar almaktan da gerçekten mutluluk duyuyoruz bizler de. Öğrencilerimiz, çocuklarımız bizler için çok kıymetli. Onlar bizim geleceğimiz. Yani onlar için en ufak bir şey, güzel bir şey yapmak bile bizlere gerçekten mutluluk veriyor kıymetli izleyenler. Ee, buradan da size güzel haberlerin de olacağının müjdesini vermek istedim. Tekrar güzel, sağlıklı günlerde buluşmak üzere diyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.